Merhaba arkadaşlar. Markaj Sports kanalımıza hoş geldiniz. Bugünden itibaren günlük olarak tutma ihtimalini yüksek gördüğümüz maç tahminlerini sizlerle kanalımızda paylaşacağız. Daha çok kişiye ulaşması için lütfen abone olmayı ve paylaşmayı unutmayın. 8 Ekim 2020 bülteninde sizlere yorumlamak istediğim ilk maç Bulgaristan-Macaristan maçı. Bulgaristan, Uluslar Ligi'nde oynadığı iki maçta bir beraberlik ve bir mağlubiyet aldı. Oynadığı iki maçta kısır geçen Bulgaristan sadece bir gol atarken kalesinde iki gol gördü. Rakibi Macaristan ise Uluslar Ligi'nde oynadığı ilk maçta milli takımımızı mağlup etmeyi başarmıştı. Gruptaki ikinci maçında ise evinde Rusya'ya karşı 3-2 kaybeden Macaristan son dakikalardaki baskılı oyunundan puan çıkaramamıştı. 21.45'te başlayacak ve tek maç üzerinden oynanacak bu yarı final eşleşmesinde Macaristan'ı favori olarak görüyorum. İkinci maçımız basketboldan. Anadolu Efes Fenerbahçe mücadelesi saat 20.30'da başlayacak. Ligde oynadığı iki maçı da kazanan Anadolu Efes, Euroleague'deki ilk karşılaşmasında Zenit'e karşı sahadan mağlubiyetle ayrılmıştı. Fenerbahçe ise çıktığı 3 karşılaşmayı da kazanarak taraftarlarına güven verdi. Shane Larkin'in yokluğunda oynanacak maçta Fenerbahçe'nin kazanmasını bekliyorum. Seçtiğimiz 3. maç ise Norveç-Sırbistan karşılaşması. Uluslar Ligi'nde oynadığı maçlarda bir galibiyet ve bir mağlubiyet alan Norveç, iki maçta attığı 6 golle golcü kimliğini ortaya koydu. Sırbistan ise ilk maçta Rusya'ya 3-1'lik skorla kaybederken milli takımımızla yaptığı mücadeleden 0-0'lık beraberlikle ayrıldı. 21.45'te başlayacak olan bu karşılaşmada tavsiye edeceğim sonuç 1.5 gol üstü olacak. Riski sevenler için ise 2.5 gol üstü denenebilir. Günün son maçı ise 2022 Dünya Kupası elemelerinde oynanacak olan Arjantin-Ekvador maçı. Gece 3.30'da oynanacak maçımızda Arjantin'in kadro farkını sahaya yansıtarak kazanmasını ve maçın 1.5 üstü sonuçlanmasını bekliyorum. Bugünlük tahminlerimiz bu kadar. Şansın yanınızda olacağı bir gün geçirmenizi diliyorum.